Sıcak süt nasıl yapılır? Sütümüzü koyduk. Dın dın dın. Şimdi cezveyi alıyoruz. Da da. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Hmm, bunu tek elimle yapamam. Oldu. Evet, şimdi bunu götürüyoruz, götürüyoruz, götürüyoruz. Burada pişireceğiz. Sanırım. Ben buraları bir toplayayım. Evet, topladım ama ocağımızın altını yakmamız lazım. Onu da yakalım. Oldu. Şimdi cezvemizi koyalım. Burada bekleyelim. Bekle, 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 bekle. Çok sıkıldım. Neyse, iki üç tane de şeker atalım. Şekerimiz. Ben bir şekeri bulup geleyim. Şekeri de hallettim. Şimdi tek yapacağım şey beklemek. Çok sıkıcı olacak ama bekleyeceğim. Aradan üç dakika kırk saniye geçti ve tam olarak istediğim kıvama geldi. Altını kapatalım. Kapattık. Şimdi bunu bardağımıza dökme vakti. Döktük. Şimdi bunu afiyetle içebiliriz. Hmm. on bir yaşında nasıl süt yaptığımı sormayın. Yaptım işte. <laughs>